Sen kapı gıcırdatıcılardan mısın, ocak kıvılcımlandırıcılardan mı? Yoksa kıvılcım sıçratıcılardan mısın? Kıvılcım sıçratıcılardan mı?
Sayın padişahım, deniz kenarına gittim, bir avucum. Şap benim alnıma, şap adamın alnına.
Şap.
Valide-i muhteremimin alın nahiyesine. Anacığım benim.
Ya. Ya. Bütün suç sana ait.
Peki bu iş böyle size aileden bayağı böyle iyi bir şey.
Aslen sağmalcılar
Mustafa Efendi, bu ne dese ipini koparan bu işi.
Ne ipi? Bende ip yok. Ne ipi?
Gülmüşler tabii. Halkın gülmeye ihtiyacı var. Sen halkı ne kadar güldürürsen senin yüzün de o kadar güler.
Doğru.
Ne şüphe, her gün yemeğini salonda
Değerli Başkanımız Sayın Tunç Soyer selamlarını sizlerin kabul buyurmasını istiyor. Bir yerde okumuştum. Mizahla ilgili mizah düşünceyi boyama sanattır diye. Çok hoşuma gitmişti yani. Düşüncelerimizi boyadığı konusunda ben de hemfikirim. Başkanımız Tunç Soyer'in çok renk, çok ses, çok nefes. İşte Başkanımız Tunç Soyer o çok renklerle İzmir'in sokaklarını, caddelerini, tiyatro salonlarını, konser salonlarını, her yeri sanatın o engin dönüştürücülüğü, düşündürücü vizyonuyla boyamaya devam ediyor. Çünkü sanat Sayın Tunç Soyer'e göre her yerde olmalı. Herkes sanatla hemhal olmalı ve bu ülkenin aslında geleceğinin de bir anlamda garantisi o sanatla yoğrulmuş insanların bu ülkede biz varız diyerek seslerini yükseltmeleri ve itiraz etmeleri çok kıymetli sanatçıların ortaya koyacağı söyleşiler, performanslar, sergiler İzmir'in her yerinde birçok alanında bunları göreceğiz. O açıdan hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimle İzmir'desiniz. İzmir size çok yakışıyor, siz de İzmir'e çok yakışıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Büyük ustayı da sonsuz saygıyla hatırlayalım. Alkışlar ona gitsin. 107 yaşında doğum gününü kutladığımız Aziz Nesin'in yakın dostunun da ölüm yıl dönümünde onu anmış olalım. Emre Yılmaz Bey. Ahmet Gülhan, Türk sinemasına ilk Barışın simgesi olsun. Çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. Yine görüşmek dileğiyle.